Merhabalar, ismim Anıl Bayrak. Koltuğumu stajyerime bırakıyorum projesi kapsamında pazarlama işveren stajyeriyim.
Ben de Metehan Bitmez, ürün yönetimi bölümünde stajıma başladım geçtiğimiz hafta. Nasıl geçti Anıl bu hafta?
İlk hafta olarak gayet iyi izlenimler elde ettim. İlk olarak karşılama hediyesi olarak bizlere sunmuş oldukları o güzel kutu hala aklımın bir köşesinde duruyor. Ve yöneticilerimle de gayet iyi bir ekip olarak ilerliyoruz. Yöneticilerim her toplantıya gittiklerinde beni de yanlarına alarak beni de o toplantıya dahil etmek istiyorlar ve bu da beni çok mutlu ediyor. Onun dışında toplantılardan sonra aldığımız veriler, raporları bana sunarak bana inceleme fırsatı veriyorlar. Senin nasıl gidiyor Metehan?
Doğrusunu söylemek gerekirse Anıl'la ben de katılıyorum. Yöneticilerimiz gerçekten bizimle çok ilgililer. Bizim fikirlerimize çok fazla değer veriyorlar ve biz de onların fikirlerinden oldukça yararlanmaya çalışıyoruz. Şu ana kadar stajımızda bizi mutlu eden birçok detay yaşadık.
Etmen oldu.
Özellikle toplantılara bu kadar çok dahil olup sunumlar yapıp yazılar yazmamız ve konuşma hakkı elde etmemiz bizi çok mutlu etti, motive etti. Ve son haftayı da öyle geçirip tamamlamayı düşünüyoruz stajımızı.
Geçireceğiz. Hala bir selvin yoksa
Mutlaka kariyer.net uygulamasını indirip hemen bir selfie çekmelisin.